Öncelikle hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da nasıl aktif takipçi kasarsınız onlardan bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce sizlere birkaç duyurum olacak. Bu duyuruları her videoda yapıyorum arkadaşlar. Bu videoda da yapacağım. Eğer bu duyuruları dinlemek istemiyorsanız birazcık ileri alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken ilk şey yorumlar kısmına bir Instagram kullanıcı ismi bırakmak, bırakmak arkadaşlar. Konuşmakta zorluk çekiyorum çünkü dört beş gündür video çekmiyorum arkadaşlar. Şimdi açıklama kısmına Instagram kullanıcı ismini bırakan arkadaşlara takipçi gönderiyorum ve aynı zamanda bugün benim doğum günüm. Açıklama ve yorumlar kısmına Instagram kullanıcı ismini bırakacağım. Oradan beni takip edip doğum günümü oradan da kutlayabilirsiniz ve aynı zamanda yorumlar kısmına da doğum günümü kutlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an karşınızda görmüş olduğunuz hesap benim orijinal Instagram hesabım. Sizler buradan gelip bana sormak istediğiniz soruları da buradan sorabilirsiniz. Ve aynı zamanda Kızıldaş Medya adresinden de sizlere takipçi beğeni satmaktayım arkadaşlar. Ben de her türlü e, şey var arkadaşlar. Yani beğeni olsun, TikTok, Instagram, YouTube her şey mevcut. Sizler yeter ki benden takipçi satın almak isteyin. Şu anda seksen liralık bir servis ben de altmış lira, elli liradan veriyorum yani. Ee, bu korona döneminde sadece bizim, e, sadece dünyanın işi değil benim de işim durdu. Onun için indirimleri bayağı indirdim arkadaşlar. Yani indirim yaptım şu anda. Şimdi fazla uzatmadan videomuza geçelim. İnşallah dediklerimi yapmışsındır. Açıklama kısmına Instagram kullanıcı ismini bırakmışsındır dostum. Ve aynı zamanda reklam falan da alıyorum YouTube kanalıma. Onu da bu Instagram hesabından ulaşabilirsiniz, bana mesaj atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu konuya değineceğim. Instagram'da çok fazla e, bu tarzda video var. Aktif takipçi kasma yazıyorlar ve benzeri bu tarzda şeyler yazıyorlar ama arkadaşlar videoya girdiğinizde sizi bir siteyle karşılıyor arkadaşlar veya bir uygulamayla karşılıyorlar. Ben öyle değilim. Ben sizlere Instagram'ın uygulamasından nasıl kasacağınızdan bahsediyorum arkadaşlar. Yani ben göremedim cidden, eğer böyle bir kanal varsa, benim gibi sadece Instagram uygulamasından gösteren bir kanal varsa helal olsun. Şu anda göstereceğim taktiği de ilk ben çıkardım arkadaşlar. Şöyle ba- başlayalım arkadaşlar. Benim bu taktiğimi çok fazla arkadaşlar dedim. Bunun için üzgünüm. Şu anda ben rahatsız oldum bu konudan. Instagram çok fazla insanları takip ettiğinizde sizlere ban atıyor. Dikkatli olun, ban yemeyin arkadaşlar.
Şimdi geri takip yapıyorum hashtag'ine geldik ve bir nokta yedi milyon post varmış arkadaşlar. Şimdi sayfamızı sürekli yeniliyoruz. Bakın şurada Recent var. Sizde en yeni yazar. Bence Recent yazıyor ama sizde en yeni yazar arkadaşlar. Sayfamızı yeniliyoruz. Sürekli sayfamızı yeniliyoruz arkadaşlar. Şu anda saat on iki otuz beş geçiyor. Şu anda tüm ülkelerde sabah, yani benim mesela Türkiye'de sabah olduğu için arkadaşlar öğlene doğru geliyor. Siz bunu saat üç dörtten sonra aktif olarak yaparsanız bakın buradaki postlar sürekli yenilenecek. Şu anda mesela ak-, takipçi kasma sayfaları yeni yeni postlar paylaşmaya başlıyorlar. Sayfamızı sürekli yeniliyoruz. Ben bir iki dakika sonra geliyorum arkadaşlar. Buraya bir post gelmesi gerekiyor ve o postun üzerinden sizlere anlatacağım. Evet arkadaşlar, yeni bir postumuz geldi. Şimdi arkadaşlar sizlere yeniden bu olayımı anlatıyorum. Az önce anlattım ama yeniden anlatacağım. Kendimi fazla e, anlatamadığımı düşünüyorum. Şu anda sayfamızı sürekli yeniliyoruz. Sayfamızı yenilememizin amacı arkadaşlar yeni postların gelmesi. Bakın altı second yazıyor. Yani altı saniye önce anlamına geliyor arkadaşlar. Bizim yapmamız gereken, bakın mesela şurada ne yazıyor bu arkadaşımız? Bakın takip et, yorum yaz, işte G T yaz, beğen yazmış. Bakın on yedi arkadaşımız da beğenmiş. Yorumlara geliyoruz. Yorumlara bakın mesela hikayeme bak, G T G T yazmışlar. Bizler de G T'mizi yazalım arkadaşlar. Postumuzu beğenelim. Beğenenlere girelim. Bu postu beğenenlere girelim ve herkese teker teker takip edelim arkadaşlar. Yapacağımız işlem bir tek, bakın bir tane daha geldi mesela. Bakın şu şurası. Hemen takip et, beğen, yorum yaz diyorum. Hemen beğenelim. Yorumlara gelelim. G T'mizi yazalım arkadaşlar. <clears throat> Ve on üç adet like'ın üzerine tıklayalım. Bu postu beğenen herkesi teker teker takip edelim arkadaşlar. Ben yapmıyorum. Sizlere göstermek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Zaten her videoda o şekilde yapıyorum. Şu anda da kimseyi takip etmedik. Belki gelen olmuştur ama sizler arkadaşlar şu arkadaşlara bakın. Şu postu beğenen arkadaşları takip ettiğinizde sizde anında geri dönüş yapacaklar. Çünkü bu post bir dakika önce paylaşılmış. Bir dakika önce yirmi üç, yani bir dakika içerisinde yirmi üç adet like almış. Bu da demektir ki yirmi üç arkadaşımız aktif demek. Sürekli sayfamızı yeniliyoruz arkadaşlar. Yani bu postları beğenmemiz gerekiyor. Yorum yapmamız gerekiyor. Bizim için önemli olanımız bu.
Evet arkadaşlar. Fazla arkadaşlar dedim, anlamıyorum şu anda. Sürekli yeniliyoruz sayfamızı. Dediğim gibi şu anda saat biraz erken olduğu için kimse yok. Sizler beş altıdan sonra girdiğinizde burası arkadaşlar akacak yani. Her sayfa yenilediğinizde yeni bir post gelecek. Yeniliyoruz arkadaşlar. Yeniliyoruz. Mesela birazcık bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane postumuz geldi. Bir kere daha sayfa yenileyelim. Bakın birincisi bu postumuz. Hemen yorumlara gelelim. G T yazalım. Postu beğenelim ve beğenenlerin hepsini teker teker takip edelim. Şimdi ikinci postumuza gelelim. üç adet like varmış. Hemen yorumlara gelelim. G T'mizi yazalım. Ve bu postu beğenen herkesi teker teker takip edelim arkadaşlar. Yapacağımız tek şey bu. Hemen bakalım bizi takip eden olmuş mu? Şöyle bir kere de bir tane daha geldi. Hemen G T yazalım. Postumuzu beğenelim. Ve yorum, e, ve postu beğenen herkesi teker teker takip edelim. Şimdi merak ediyorum. Acaba bizi takip ettiler mi? Hemen şöyle bir, bir tane daha geldi. Ve beğenen herkesi takip edelim arkadaşlar. Yapmamız gereken tek şey bu. Hemen gelelim. Bir arkadaşımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi az önce zaten videoyu durdurduğumda görmüştüm. Bir arkadaşımız bizi takip etmişti. Yani şu anda bana fazla gelen olmayacak. Çünkü postu beğenen herkesi takip etmedim arkadaşlar. Sizler insanları takip ettiğinizde size geri takip yapacaklar. Bu hashtag'in de anlamı bu. Çünkü evet, bir arkadaşımız daha geldi görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde aktif takipçi kasabilirsiniz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmına Instagram kullanıcı isminizi yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.